Yemyeşil ağaçlar, masmavi gökyüzü, kocaman bir parkta yaşıyor Puki. Oyunlar oynuyor, keşif yapıyor. Sizleri de bu parka davet ediyor. Haydi çocuklar, gelin siz de bu parka. Birlikte eğlenelim, birlikte öğrenelim. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor. Puki Parkta, haydi ekran başına. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor.
Sevgili arkadaşlar, oyunumuz Puki Parkta başlıyor. Lütfen hepiniz koltuklarınıza güzelce yerleşin ve hep birlikte öğrenip eğlenmeye başlayalım. İyi seyirler.
Hava ne kadar güzel bugün. Geçen Sunay Park'a geldiğinde çok güzel bir şiir okumuştu. Acaba bu güzel günde ben de bir şiir yazmayı mı denesem? Parkta sessiz. Güneş parlıyor. Kuşlar uçuyor. Puki parkta. Puki parkta.
O bana dedi ki sen dedi çok hızlı yürüyorsun dedi. Ben de dedim ki kim hızlı yürüyor, ben mi hızlı yürüyorum? Ama sen de yavaş yürüyorsun dedim. O bana hızlı dedi, ben ona yavaş dedim. Ondan sonra ben yükseğe tırmandım. O dedi ki sen çok yükseğe çıktın. Sen de dedi alçakta kaldın. Sen yüksektesin dedim, ben alçaktayım dedi. E tamam ben ne diyorum, sen alçaktasın.
Ne dedin, ne dedin, ne dedin?
Ha? Ne dedim?
Ne dedin dedim.
Merhaba. Benim adım Liva. Ben buraya nasıl geldim acaba? Konuşa konuşa gelmişim. <laughs>
Parka geldin. Parktasın. Puki'nin parkındasın. Ve ben de Puki.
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 Ha.
Puki. Ha ha.
Oo. Konuşa konuşa ta uzaklardan buraya kadar gelmişim.
Sen nereden geliyorsun ki?
Ben buraya çok uzaklardan geldim. O kadar uzaktan geldim ki geldiğim yollarda neler vardı bir bilsen. Böyle uzun köprüler, kısa nehirler, büyük ormanlar, küçük dağlar, kalabalık ortamlar ve sessiz yollar vardı ya.
Oo. Oo, Bu biraz karışık oldu. Pek anlayamadım.
O da böyle söylemişti.
Kim öyle söylemişti?
Zebra.
Zebra mı?
Evet.
Hani şu siyah beyaz çizgileri olan zebra mı?
Ta kendisi. <laughs> O benim en yakın arkadaşımdı.
Oo. Vay canına! Bir aslanın en yakın arkadaşı bir zebra, öyle mi?
Şaşırtıcı ama gerçek. Evet, o benim en yakın arkadaşım.
Oo.
Yani bir zamanlar.
Aa, şimdi ne oldu peki?
Şimdi öyle değil. Hatta onu bir daha görmek istediğimi bile sanmıyorum.
Aa, neden ki?
Çünkü biz farklıyız.
Herkes birbirinden farklıdır Liuva. Bu arkadaş olmaya engel değil ki.
Öyle mi?
Tabii ki. Mesela sen kahverengisin.
Sen de morsun.
Senin büyük tüylü kulakların var.
Evet. <laughs> Senin de küçücük kulakların var. <laughs>
Sen bir aslansın.
Evet. Sen de bir kuklasın.
Ama bak ne güzel arkadaş olduk.
Evet doğru. Gerçekten güzel arkadaş olduk. Ama şey yani Zebra ile öyle değil işte. Biz onunla çok farklıyız.
Ne gibi mesela?
Mesela o benim çok hızlı olduğumu düşünüyor. Ben çok hızlıymışım ama o da bence çok yavaş gidiyor. Böyle.
Peki kaplumbağa gibi mi yavaş?
<laughs> Evet, kaplumbağa gibi yavaş. Üstelik de benim tırnaklarım sivri olduğu için ben çok yükseklere tırmanabiliyorum. Ama onun tırnakları küt.
Oo.
O yüzden o alçaklarda gezmeyi tercih ediyor.
Aa, küt. Küt mü?
Evet.
O ne demek?
Yani tırnakları benim gibi sivri değil. Küt demek.
Aa.
Kısa. <laughs>
Tamam. Ama yine de senin en yakın arkadaşın, öyle değil mi?
Artık değil.
Aa. Demek ki zıt kutuplar birbirini çeker lafı doğruymuş.
Hı? Kutup mu? Zıt mı?
Evet.
O da ne demek anlamadım.
Peki sen zıtlıkların uyumu diye bir şey duymadın mı?
Yo, duymadım.
Zıt demek aslında karşıt olmak demek.
He, karşıt olmak.
Evet. O zaman uzak kelimesinin zıttı, yani karşıtı nedir söyle bakalım. Arkadaşlar siz de ekran başından cevap verebilirsiniz, tamam mı?
Uzak. Bir dakika. Yani şey demek, uzak.
Tamam. Şöyle anlatayım. Zıt demek aslında tam tersi demek.
Ha, öyle söylesene. Tamam, anladım.
He, şimdi anladın. O zaman uzak sözcüğünün zıttı nedir?
Kazu.
Aa, o ne demek?
Uzak, kazu.
Aa. <laughs> Tersi derken tersten söylenişi değil. Anlamının tam tersi, yani zıttı.
Ha.
Zıt anlamlısı demek istedim.
Zıt anlamlısı.
Mesela sen buraya çok uzaklardan geldin, öyle değil mi?
Evet, ben buraya çok uzaklardan geldim. <laughs>
Yani yaşadığın yer çok uzak.
Evet, çok uzak.
Peki şu salıncak nerede?
Şurada.
Yani uzakta mı?
Yo, yakında.
İşte bu!
<laughs> Uzak, yakın.
<laughs> Bravo!
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir örnek daha. Gündüz aydınlık olur değil mi?
Evet, gündüz aydınlık olur.
Peki ya gece?
Gece karanlık olur. <laughs> Ve ben karanlıkta dolaşmayı çok severim. Ama zebra aydınlıkta dolaşmayı sever. <laughs>
Gece gündüzün zıttıdır.
Evet.
Şimdi ben sana bir kelime söyleyeceğim. Sen zıt anlamlısını söyleyeceksin. Sonra sen bir kelime söyleyeceksin. Ben de zıt anlamlısını söyleyeceğim.
Harika, tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık. <laughs> Hadi söyle.
<laughs> Bir dakika. Arkadaşlar siz de bizimle birlikte söyleyin, olur mu? Tamam. Başlıyorum Liva.
Tamam.
Uzun. Mesela zürafaların boynu uzundur. Ama kulakları...
Kulakları kısadır.
<laughs> Uzun, kısa.
<laughs> Evet. Tamam, o zaman hazır ol. Ben soruyorum.
Tamam, hazırım.
Soğuk. Mesela kışın soğuk olur.
Ama yaz mevsimi sıcaktır.
Sıcak.
Soğuk, sıcak.
<laughs> Evet, doğru. <laughs> Sor bakalım.
Büyük.
Küçük. Sivri.
O sivri. Bunu biraz düşünelim.
Hani zebranın gönülleri küttü de tırmanamıyordu.
Arkadaşlar siz hatırladınız mı? Düşünüyorum. Tırnakları.
Hani zebranın tırnakları.
Aa, buldum. İşte buldum. Buldum. Küt. Küt.
<laughs> Doğru.
Küt.
Küt. <laughs>
<laughs>
Ay ay. Ne kadar da güzel eğlendik Puki.
Ya evet öyle gerçekten.
Biliyor musun biz Zebra'yla da böyle eğlenirdik. Daha dün gibi aklımda.
Aa.
Ama o bunların hiçbirini hatırlamıyordur.
Aa.
Çünkü o biraz unutkan.
Aa. İkinizin de unutkan olduğunu düşünsene.
Ha? <laughs> Bunu düşünmek bile istemiyorum. Çünkü o zaman sürekli kaybolurduk.
<laughs> Ama o yüzden en azından birinizin hafızası kuvvetli olduğu için şanslısınız, öyle değil mi?
<laughs> Haklısın.
İşte zıtlıkların uyumu buna denir. Sen geceyi seversin, o gündüzü. Sen yüksekte gezersin, o alçakta. Sen uzaklara gidersin, o yakınlarda dolaşır. Sen hızlı gidersin, o yavaş. Aa, ne oldu?
Aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi? Anlat biz de gülelim.
<laughs> <laughs> Bir gün biz bu zebrayla böyle pikniğe gittik, tamam mı? Ama sonra ben ki piknikte tabii ki oyun oynamak istedim.
Tamam.
Ben böyle hızlı hızlı gidiyorum, o da arkadan yavaş yavaş geliyor. Ben önden hızlı hızlı gidiyorum, o da arkadan yavaş yavaş geliyor. Sonra dedi ki bana, hey bekle, çok hızlı gidiyorsun. Ben de dedim ki sen de biraz hızlı ol o zaman dedim. Sonra arkama bir baktım, bizim zebra bir ağaç kütüğüne takılıp yere yuvarlanmış.
Aa.
<laughs> Kafasına da kocaman elmalar düşmüş.
Aa.
Sonra bir baktım, ne oldu biliyor musun Puki?
Ne oldu, ne oldu?
Bizim zebra o elmaları yemeye başlamış. Tek tek bütün elmaları yedi.
Aa!
<laughs> Çünkü arkadaşım zebra elma yemeyi çok sever, biliyor musun?
Bu çok güzel bir hikayeymiş. Bak gördün mü? Ne kadar güzel anılarınız var birlikte.
Evet. Güzel anılarımız var ama onlar artık eskide kaldı.
Arkadaşlık çok güzel şeyli Yuva.
Hı. Haklısın Puki. Arkadaşlık çok güzel şey. Sana çok teşekkür ederim Puki. Benim çok önemli bir hatamı fark etmemi sağladın.
Aa.
Ben Zebra'ya çok kötü davrandım. Çünkü onun çok hızlı, onun çok yavaş, kendimin çok hızlı olduğunu düşünüyordum. O yüzden onunla anlaşamayacağımızı düşünüyordum ama...
Zıtlıkların uyumu.
Evet! <laughs> Sana çok teşekkür ederim Puki.
Rica ederim Liuva. Çok güzel bir arkadaşlığınız var. Umarım bir gün birlikte gelirsiniz bu parka.
Umarım. <laughs> Merak etme, geleceğiz. Kendine iyi bak Puki.
Sen de.
Hoşça kal. Biliyorsun ki benim yolum birazcık...
Biliyorum biliyorum. Uzak.
<laughs> Evet, çok uzak. <laughs> Ama Zebra'nın buralarda bir yerlerde olabileceğinden emin olabilirsin. Çünkü o fazla uzaklara gitmez. <laughs> Hoşça kal Puki.
Güle güle Liuva. İyi yolculuklar.
Hoşça kal.
Kendine çok iyi bak.
Sen de Puki. Puki <laughs> Puki.
Aa! <laughs> Puki, Puki! Ha ha! <laughs> Şiir yazmak istediğimde sakin ve sessizdi bu park. Ama Liuva ile tanıştıktan sonra ne yapmaya karar verdim biliyor musunuz? Rap müzik! Yo! <laughs> Liuva geldi bugün buraya. Edindim yeni bir dost daha. Uzak yakın, büyük küçük, yüksek alçak, uzun ve kısa. Zebrayla da gelir mi bir gün acaba? Tanışmak isterim ben onunla da.
Yo, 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 yo,
Ha! Yo! Zıtlıklar vardır hayatın içinde, yerde ve gökte, her yerde. Gece, gündüz, sıcak, soğuk, sivri ve küt. Ha ha! Öğrendik bugün zıt anlamları. Onlar hayatın her yerinde. Ha ha! Yo! <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Güzel dostluklar, eğlenceli zamanlar. Kocaman bir mutluluk yaşıyor Puki. Oyunlar oynadık, keşifler yaptık. Eğlendik, öğrendik, çok keyif aldık. Bir daha çocuklar, gelin siz de bu parka. Birlikte eğlenelim, birlikte öğrenelim. Puki, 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 Puki Parkta yaşıyor. Puki, Puki sizi davet ediyor. Puki, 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 Puki sizi bekliyor. Puki Parkta görüşürüz haftaya.